Merhaba, tanıyalım.
Merhabalar. Benim adım Emir Nehir. Hatay Samandağ Belediyesi Kadın Kooperatifi ürünlerini burada tanıtmakta görevlendirildim.
Harika.
Samandağ kadınlarımız Hatay'dan Ankara'ya bu güzel ürünleri getirdiler. Çocuklarına, torunlarına, eşlerine yaptıkları ürünleri buraya Ankaralılara tattırmak için onları odun ateşiyle pişirilen domates salçalarını, biber salçalarını tanıtmak için geldik.
Geldiniz. Fiyatlar nedir? Hemen onlardan bahsedelim hızlıca.
İşin en güzel yanı orası. İstanbul Fuarı'na katıldığımız 7 ay önceki fuarla buradaki fuar aynı.
Yaz fiyatları geçerli.
Aynı. Hiç değişmedi. Bu biz zam yapmadık diyorum.
Mesela şu zeytinler ne kadar fiyatları?
Mesela o zeytinler 1 kiloluk 40 lira.
40 lira. Uzun sürede gider salamura.
Çok uzun süredir bu ve yeni mahsul. Şimdi mesela Samandağ biberi diye bir ünlü oldu şu anda.
Güzel.
Şu Samandağ biber reçeli. Biz buna aşk reçeli diyoruz. Çünkü önce tatlı geliyor, ardından acısı, aşk gibi aşk.
Acı mı tatlı mı? Sonra acısı çıkıyor. Yakıyor.
Yakıyor.